Türkiye'nin önemli ayçiçeği ekim bölgelerinden olan Adana'da hasat üreticinin yüzünü güldürdü. 2014 yılına göre ekim alanı %30 artan ayçiçeğinde dekar başına rekoltenin 400 kilograma ulaşması bekleniyor. Yağlık tohumda Türkiye'nin önemli üretim merkezlerinden birisi haline gelen Adana'da ayçiçeği hasadı verimli başladı. 2014 yılında 350 bin dekar alanda yapılan ayçiçeği ekimi 2 yılda yaklaşık %30 artarak 450 bin dekara ulaştı. 2010 yılında 79 bin ton ortalama rekolte ise 5 yılda %30 artarak 2015 yılında 102 bin tona ulaştı. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Muhammet Ali Tekin yaptığı açıklamada Adana genelinde 450 bin ila 500 bin dekar arasında alana ayçiçeği ekimi yapıldığını söyledi.
İlimizde yaklaşık 450 bin 500 bin dekar arası ayçiçeği üretimi yapılmakta. Bu üretim hasat yaklaşık 15-20 gün önce başlamış durumda. Şu an için ilk hasatlarda belki kıraç olan yerlerde istenilen verim alınamasa da şu an bulunduğumuz bölgede İmamoğlu, Ceyhan bölgesinde yaklaşık 350-400 kilogram ayçiçeği verimi alınmakta. Fiyat şu an için tam bir oturmuşluğu yok ama ortalama 1600 lira civarında bir fiyat, 1700'e çıktığı zamanlar da oldu bunun. Ayçiçeği üretiminde Adana olarak biz iddialıyız ve giderek gelişmekte. Bundan 3-4 yıl önce 200 bin dekarlar civarındayken bugün 450-500 bin dekara ulaşılmış. Özellikle geçit bölgelerinde, su kısıtı olan yerlerde ayçiçeği üretimi buğdaya göre daha geliri yüksek olduğu için tercih edilen bir ürün. Ayçiçeğin özelliğine bakıldığında özellikle bizim burada birinci ürün ayçiçekleri daha iyi verim alındığından ve münavebeye uygun bir ürün olduğundan, özellikle de buğday ayçiçeği münavebesi bizim için çok önemli.